Efendim burası Okuma Atlası, ben Tayfun. Herkese iyi akşamlar. İlk podcast denememizi yapıyoruz. Memleketin en kötü günlerinde düşmanlar iyice içeri doldukları sırada başından beri politikaya karışmamış orta rütbede dövüşken Türk subayının ordusuz kalma dramını anlatmak istedim. Evet, böyle tanımlıyor Yorgun Savaşçı kitabında Kemal Tahir. Kendi sözleri bu şekilde. Büyük sorular sormanın üstadı olarak Kemal Tahir, dağılan bir imparatorluğun her çatırtısına kulak kabartmış, kurulacak cumhuriyetin ve verilen istiklal mücadelesinin karanlığın dibinden umudun zirvesine doğru gerçekleşen yolculuğunu muhayyilemize hediye ettiği ölümsüz karakterlerle romanlaştırmayı bilmiş. Cehennem Topçu Cemil'den Doktor Münir Bey'e, Patriot Ömer'den Kör Şaban'a kadar bir milletin geleceğinin belirlendiği kısa bir zaman dilimini üzerinden okuduğumuz kült karakterleri inşa etmedeki ustalığını, onları başka eserlerinde de karşımıza çıkararak gösteren Kemal Tahir'in benzersiz bir roman evreni, bugün de edebiyatımızın iftihar sebeplerinden bir tanesi. Yorgun Savaşçı'da ana karakterimiz Cehennem Yüzbaşı Topçu Cemil. Ama Yorgun Savaşçımız o mu? Kitabı okuyanlar bilecektir ki aslı Yorgun Savaşçı ne Topçu Cemil, ne Kör Şaban, ne Patriot Ömer, ne Doktor Münir. Aslında tam tersi. Onlar bu yılgınlık döneminde halkın, askerlerin, idarecilerin, dini liderlerin, hasılı hemen hemen bütün memleketin bir yılgınlığa düştüğü, aman bize dokunmasınlar da ne olursa olsun dediği bir dönemde vatanı kurtarmak için öne atılan bir avuç kahraman. Peki Yorgun Savaşçılar kim? Yorgun Savaşçılar ta Trablusgarp Savaşı'ndan Balkan Savaşı'na, ardından Birinci Dünya Savaşı'nın türlü türlü cephelerine bir oraya bir buraya koşturmuş. Koşturmasa bile vergisini vermiş, vergisini vermese bile eşini, dostunu, kocasını, kardeşini cepheye gönderip bir daha da geri alamamış insanlar. Yani hemen hemen bütün bir millet. Kimler var bu milletin içerisinde? Kitaptaki karakterlere bakarsak Akhisar ailesini görüyoruz. Onun dışında İzmir'i, Menemen'i, onun dışında özellikle de Manisa'yı görüyoruz. Buradaki askeri liderlerden tutun da idari görevlilere kadar herkes ama herkes kapısına Yunan bayrağıyla Yunan askerini bekleyecek kadar yılmış durumda. Mücadele edenler yok mu? Var tabii ki. Eczacısından öğretmenine, din görevlisinden hatta ağalarına kadar. Ha bir de kimler var? Çeteciler. Yani bizim bayıla bayıla türkülerini dinlediğimiz, bazen de hayranlıkla öykülerine öykündüğümüz Efeler, Zeybekler, Çerkez Ethemler, Demirci Efeler, Yörük Aliler, daha niceleri.
Aslında onların bu mücadeledeki rolü düşmanı ilk adımda durdurmak olarak belirlense de bunun nedenlerinde sadece vatan sevgisinin yatmadığını anlatıyor bize Kemal Tahir. Aksine kendi çıkarlarını, kendi statülerini korumak için birebir olarak mücadele edip askerlerden bile yeri geldiğinde vergi alacak kadar, onları soyacak kadar gözlenebilen insanlar. Hatta öyle ki bir noktada şöyle bir ifadeyle tanımlıyor Kemal Tahir. Seni beni soyacak, subaydan korkan, devletten idam fermanını almış, o idam fermanıyla birlikte kendi derebeyliğini kurmuş, ipten kazıktan kurtulmuş insanlar. Evet, şimdi bu kitabı okuduğumuzda aslında bize en büyük verdiği mesaj şu. Ne olursa olsun vatan mücadelesinde sen ben olmuyor arkadaşlar. Geriye kalan ne varsa elde, avuçta, taşla, tırnakla, ipten kazıktan kurtulmuş insanla ya da ne bileyim derebeyleriyle, ağalarla, beylerle ne varsa mücadeleye başlıyorsunuz ve onları bir araya getirip tek bir amaç uğruna birleştirmek için çabalıyorsunuz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün zekası, başarısı, becerisi zannediyorum bu kitapla birlikte pekişti bende. İlk podcast denememizdi bu. Daha önce sayfamızda gerek Instagram gerek YouTube sayfamızda farklı farklı videolarımız var. O videolara bir de podcastleri eklemek istedik. Bunlara belki de video ekleyip YouTube'da da yayınlayabiliriz. Bilmiyorum. Deneyeceğiz, bakacağız. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Farklı kitaplarla beraber yeni videolar, yeni podcastler de gelecek. O zamana kadar takip etmeye, beğenmeye e, çok ihtiyacımız var. Ee, özellikle de teşvik etmek açısından. Çünkü vakit harcıyoruz. Vakit alan şeyler bunlar. Ufak nacizane bir beğeninizi alırız yani. Ee, şimdilik bu kadar. Kendinize ve sevdiklerinize çok çok iyi bakın. Kitapla kalın.